Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kör deste yapacağız. Kör deste ile savaşacağım. Ama inşallah çıkar yani güzel bir tane.
Ben yaptım.
Kaçıncı buymuş?
Olmuyor.
Hangileri varmış? Şu ikisi. Herkes onları kullanıyor. Neden acaba?
Güçlü sanırım da. Değil. Kanki sen niye bir şey kullanmıyorsun? Belki bir tane efsanevi sandık gelecekti.
Yine olmadı. Yine iki kart eksik. Abi yok böyle bir şey ya. Herkes şey koyuyor buz golemiyle.
Kürtlerden yap.
Hadi.
Olmadı. Olmadı.
Olmayacak mı?
Mezarlık var.
Bak şu üç yok.
Bak bak.
Dur.
Yerelden yap.
Aa.
Türklerin.
Dur.
Türk destesi. Evet. Oldu.
Oluyor.
Hı hı.
Üçüncüye kopyalayalım. Ben niye baktım? Ama neyse.
Ama güzel güzel deste.
<coughs> Buymuş.
Deste güzel.
Güzel tanıtacağım. Neyse.
Ben de şeyi yükselt.
Çok güzel bir kör deste olmadı mı?
Ben de kraliyet devini yükselttim.
Kör desteli çok güzel olmadı ama.
Olmadı, olmadı, olmadı.
Baktım. O yüzden kör deste olmadı. Slasher. Hadi atmıyor.
Bu arada arkadaşlar Horse Woman güne de gelirseniz elit barbar filan atın. Ben elit barbarları kullanmama rağmen veriyorum. İsterseniz gelin de bak troller Mert'ten konuşmuş. Gel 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 çok özel özledim. Gel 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 diyor. Hadi ilil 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 ilayan yüzüm gülü sayende içim huzur oldu.
Tamam Eray sus.
Troller diyor. Mert diyor ki Troller kaç yaşındasın?
Tamam sus.
18. Sen yarın 19 olacağım. Mert doğruyu söyle. Bence sen 8 iken 9 olacaksın. Çünkü annem süt içirince yatacağım dediğin süt. <laughs> Öyle demişti. Arkadaşlar lütfen klanımızın kurası 200 üzeri yapabilir misiniz?
Neyse.
200'den üzeri yapabilir misiniz?
Eray susmuyor arkadaşlar. O yüzden bir şey yapamıyorum.
Benim arkadaşım gelecek diyor. Aa.
Anca böyle susuyor. Vuracaksın ağzına.
Zaten bitti.
Heh. Bittiği için susmuş. Yoksa susmayacakmış. Devam edecekmiş yani.
Gereken kupalar 260.
Annen ne oluyor diyecek.
Ama 260.
Hayvan gibi bağırınca bu.
Oha lan. Bizim klanda bu var. Efsane bir oyna.
Lan! Lan! Pat!
Şok. Kanki, kanki, I said very sweet, I said second.
Çok güzel vurdum.
Abi bu ezik adam.
Aynen. Yoksa yenilmez bu desteğe.
Bir de bizim kopyaladığımız deste güçlü.
İki kule aldım.
Değil mi?
Evet. Güzelmiş lan. Ben artık full bu desteğiyle oynayacağım arkadaşlar.
Ezik desteler güçlü oluyor.
Aynen.
Eski.
Şimdi şöyle çekeceğim.
Çekmeseydin.
Çekmem daha iyi oldu. Baksana vuramadım.
En iyi sezon 260. Önceki sezon 269. Efsanevi kupalar 651.
Çat. Yendim. Alamayacak. Bitti, yendim. Zor olmadı. Gibi sandık.
Güçlü değil. Hadi son bir tane güzel sandık çıksın.
Abi zannetmiyorum ama zannetmiyorum bak hiç. Zannetmiyorum. Yerele girelim. Dur lan.
Adam 5 dakikada aldı lan.
5 dakika olmadı orası.
Biliyorum seni. Ben. Oha oha. Kraliyet.
Alet barbar bende de var.
Çarp çarp çarp.
Aa, ne varmış? Adam da elektro büyücü kullanıyor. Adamın elektro büyücüsü çok pisti ama.
Arkadaşlar ben elektro büyücü olan adamla bu kendi destemle kapıştım, onu yendim lan. Benim deste o kadar güçlü.
Elis barbar. Hadi. Ya ne iş ya, buz golemi ya.
Ben de oraya aldım. Ne oluyor kanka? Şak.
Şak.
Artistliğin kime yani? Tamam.
Ya. Ama sıkılmaya başladım ha. Mazcan. Hadi hadi hadi.
Hı?
Au. 3'e kopyalayalım geri. Ya abi ben niye 3'e kopyaladım ya? Çok güzel desi.
Biri benim ekmeği desem de.
Oha 7 level.
Beni bekle, beni bekle. Sıra sende. Beni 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 beni.
<coughs>
Tamam, ben de buraya koy.
Şunu göndereyim. Dur. İlk önce cadıyı göndereyim böyle. Sonra elit barbarları salayım gitsin.
Şöyle, şöyle, şöyle. Okey, aldık.
Oh be.
Bak aldım.
Helal lan.
Dur şuradan bir güleceğim.
Dokunamazsın oğlum. Çarpmayı koy.
Aa, 228 kupam oldu.
228 kupası olmuş. Aa, buz büyücüsüyle savaşalım. Allah. Eray kapatsana kapıyı. Kanka.
Arkadaşlar bir dakika.
Eray sen de mi dövüşeceksin? Allah be.
Kapadım.
Yanları koyalım.
Hadi ben bir tane daha yapıyorum.
Vurama lan sakın. Vuramadı be.
Abi ben 8. arenadan düştüm. Daha demin buraya kadar. Öyle değil.
Arkadaşlar yine yalan atıyor.
Ha, dün ben 8. arenadaydım. Tak tak. Tak.
Ya Eray yeme beni kanka ya.
Cidden emin ederim.
Bak emin dedim. Duymadım zannetme.
FK. Ama bir keresinde ben 8. arenadan düştüm.
Ya Eray tamam. Bu kadar yalanın lüzumu yok.
Cidden bir keresinde düştüm.
Bir keresinde düşmüşsündür.
Evet. Ama bayağı güçlüler.
Bir zahmet.
Hassas hassas. Aa, daha seninki birinci seviye mi golemin?
Evet.
Benim iki. Bak.
Abi neredeyse bu deste bana iyi gelmedi ha.
Bak benimki iki. Bak.
Ben kullanamadım bu desteği. Adam çok rahat alır beni.
Ah, kötü.
Ne? Aldı da adam neyse.
Golemin menzili yakın dövüşmüş.
Tamam bırakacağım adam alsın abi.
Menzili
Bırakayım dur.
menzili altı. Aman tanrım. Hava ve kara aman.
Bırakayım zaten yenemeyeceğim. Son bir tane çarpmayı koyacağım.
Abi bir şey söyleyeceğim de üçlü slasher niye yok?
Yenemeyeceğim. Hadi lan üç yıldızı. Sana bak bıraktım ha. Adam bıraktım üç yıldızı.
Niye? Tamam ki şey. <laughs>
Aa, kötü deste.
Arkadaşlar Deniz'in korun katı var. Dın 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 dın.
Eray gel.
Ne?
Senin desteni yapacağım gel.
Ah. Bu.
Okçuları kullanıyorum.
Bu.
İskelet ordusu gel bakalım.
Ha, sen rastgele koy. Ne çıkarsa aynı olsun. Koy. Öyle değil. Buraya iskelet ordusunu koy. Önemli. İskelet ordusu yerine başka koy. Sonra da iskelet ordusunu silahların yerine koy. Tamam. Koy iskelet ordusunu silahlar yerine.
Tamam.
Çarpma tamam okey. Milyon.
Milyon değil milyon.
Milyon. Elit.
Elit arıyorum ha.
Altı. Altı.
Hangisini koyacağım?
Buraya.
Alev topu. Dur alev topunu da alayım bir büyütsün ya.
Şey fırın.
Fırın.
Ha şu an alma, şu an alma. Fırın. Fırını bence yükselt ama okçu. Ve alev.
Alev mi?
Hı hı. Tamam.
Hepsinin yükseltmesi var. Yok böyle bir şey. Fırını yükseltelim.
Fırını yükselt. Üçüncü seviye ben de. Fazla kullanmadığımdandır.
Neyse arkadaşlar bu bölümde sonuna gelelim artık.
Evet.
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın baba. Like atmayı da.